İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Sabah sekiz çıkmaya hazırım. Aa, yepyeni bir gün, yeni dünyada. Arkadaşlarla okul yolunda. Aa, sihir her yerde, her nefeste. Seninleyken düşler gerçeğe döner. Bu her zaman böyle. Sen ve ben sihirli periler. Birlikte oldukça asla yenilmeyiz. Biz sihirliyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Winx.
Winx'e Sirenix arayışlarında yardımcı olması için Sirenix kutuları ve yeni bir güç verildi. Harmonix. Şimdi özgüven, empati ve cesaret mücevherlerini bulmak ve Sirenix'i kazanmak için bir seri bilmeceyi çözmek durumundalar. Ama ne yazık ki çok fazla vakitleri yok. Parıltılı Kabuklar.
Benim adım Lemi.
Ben de Layla. Aa.
Ah!
Neler oluyor?
Galiba bağ kuruyorlar.
<laughs> Layla! <laughs>
Lemi, bunlar arkadaşlarım Bloom ve Stella.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştığımıza memnun oldum Bloom ve Stella. Suya girdiğiniz anda sizleri hissetmiştim. Biz selkiler bir perinin yaklaştığını hemen anlarız.
Demek beni öyle buldun.
Evet ve seninle bağ kurmak güçlerimi eski haline getirdi.
Nasıl kaybetmiştin?
Ben Endros kapısı bekçisiyim. Tritanius adında bir canavar
Tritanius.
Kim olduğunu biliyoruz.
kapıyı zorladı ve güçlerimi çalmak için mızrağını kullandı.
Şu yaratığı hor görmek için bir sebep daha.
Ve durdurmak için de bir sebep.
Lemi, bizim bir görevimiz var. Başarırsak Tritanius'u okyanustan kovalayacağız. Yardım eder misin?
Aa, tabii Layla.
Nedir burası?
Herhalde içeride kaybolmak çok kolaydır. Bir sürü kıvrım ve dönüş var.
Aa, ne garip bir yer değil mi?
Buranın adı Uçurum Labirenti.
Layla, bilmecenin ilk kısmını hatırlıyor musun?
Her kıvrım ve dönüşte daha derine git. Tıpkı bir...
Labirent gibi.
Ta ki parıltılı kabuklar okyanusun sesiyle şarkı söyleyene dek parıltılı kabuklar burada olmalı.
Lemi, yolumuzu bulmamıza yardım eder misin?
Denerim ama burası çok garip bir yer.
Giriyoruz.
Bol şans.
Bu taraftan.
Baksanıza, burası biraz ürkütücüymüş.
Bunun bir özgüven testi olması gerekiyor.
Ah, ıh.
Her yerde petrol var.
Tritanius her yere bulaştırmış.
Duyuyor musunuz? Okyanusun sesi.
Gidelim.
İçeriden.
Müzik kesinlikle buradan geliyor.
Ama hiç parıltılı kabuk göremiyorum.
Tritanius onları da tahrip etmiş olmalı.
Lemi!
Ah, kirlilik etrafımızı kuşatıyor. Ah, ah. Diaspro.
Sky seni sevmiyor Bloom.
Bu, bu doğru değil, hayır.
<laughs> Eğer seni sevseydi unutmazdı.
Hayır, hayır ben...
<laughs> Unutmazdı.
Ha? Demek moda tasarımcısı olmak istiyorsun. Evet, evet. Asla olmayacak. Bu yetenek ister ve o da sende hiç yok tatlım. Ama, ama benim yeteneğim var. <laughs> Asla olmayacak. Asla olmayacak.
Layla.
Nabu. Ah Nabu, seni çok özledim.
O zaman neden ölmeme izin verdin? Ölmeme izin verdin.
Ah,
Beni kurtarabilirdin ama ölmeme izin verdin.
ah hayır, bu doğru değil. Doğru değil biliyorsun. Dur. Nabu bunu asla söylemezdi. Sen de bu değilsin. Bu bir sanrı. Bloom, beni duyuyor musun? Bu bir sanrı.
Sky beni seviyor ve hatırlayacak.
Kendine güven.
Hmm. Ah, sen sus bakalım. Ben başaracağım. Moda tasarımcısı olacağım.
Ah.
Gerçekten de garipti.
Bak sen. Bence bunlardan geldi.
Hadi şunları parlatalım.
Biz parıltılı kabuklarız. Şarkımızı duydunuz ve kendinize güveniniz olduğunu kanıtladınız. Arayışa devam etmeye layıksınız. Dinleyin. Okyanus ışığının derin karanlıklarına girmeye cesaret edin. Değerli bir mücevher, özgüven diplerde yatıyor.
Ha, bir bilmece daha.
Evet, yeni arama parametreleri ayarladım. Anahtar kelimeler de mücevher, derin karanlıklar ve ışık.
Peki kaç sonuç aldın? Milyar mı?
Hayır, sadece elli bir milyon dokuz yüz altmış yedi bin dört yüz otuz sekiz o kadar.
Yok bir şey.
Resmiyet kazandı. Asla çözemeyeceğiz.
Keşke sadece birine sorabilsek.
Bir dakika, sorabiliriz. Sirenix kutusu.
Yani Sirenix gardiyanına mı soralım?
Neden olmasın? Burada olmasının bir nedeni var. Sirenix gardiyanı lütfen yardım et.
Vay canına.
Söyle, senin için ne yapabilirim Stella?
Şu bilmeceyi çözebilir misin acaba?
<laughs> Tabii ki çözmem. Ama düşünmeni tavsiye ederim. Solaria Prensesi.
Ha, bu kadar mı?
Bu bildiğin bir şey.
Ve sana Solaria Prensesi dedi.
Yani Solaria hakkında bildiğim bir şey olmalı.
Ama Solaria hakkında çok şey biliyorum. Kaçta güneş doğar, en iyi krep nerede yapılır, her kral ve kraliçenin isimleri... Aa!
Ne?
Ne? Kraliyet, tabii ya. Kraliyet derinlikleri, suların derin ve karanlık ama ışıkla dolu olduğu yer.
Evet, harikasın.
Evet, Şimdi onları sadece bulmamız gerek.
Evet, aynen öyle.
Evet, öyle.
Solaria Okyanusu'nun kapısı.
Dur yaratık. İçeri giremezsin.
Saçmalama. Ah! Solaria kapısı bekçisinin güçleri. <laughs> Bekçinin güçlerini bu hızla almaya devam edersem vakit kaybetmeden sonsuz okyanusa girebilirim. Ve şimdi Solaria Okyanusu'nda biraz gezinelim.
Ah! Ah! Olamaz. Bana zehir lazım.
Aysi.
Tritanyus bu.
Sahibinin sesi.
Oo. Yakıtın mı bitti?
Daha çok kirlilik gerekiyor.
Merak etme, hallederim. Kardeşlerim, dünya gezegenini ziyaret zamanı.
Aa, yaşasın.
Geçen gün Diaspro ile çok konuşmak istedim.
Anlıyorum. O senin gezegeninden ve ikinizin sağlam bir geçmişi var.
Evet, aynen öyle. İşin garibi konuşmaya başlayınca farkına vardım ki...
Onu mu hatırladın?
Hayır.
Onu önemsediğini mi?
Hayır. Onun çok sıkıcı olduğunu fark ettim.
Aa.
<laughs> Ne yapayım? Sadece kendi hakkında konuşuyor.
<laughs> Evet, biliyorum. <laughs> Aa, affedersin, telefonum çalıyor. Annem.
Bloom, yardım etmelisin. Gardenia'nın sana ihtiyacı var. Okyanusta hemen kıyılarımızda korkunç bir şey oluyor.
Hmm. Hey kızlar.
Bloom, kirlilik her yere yayılıyor tatlım.
Tamam anne, geliyorum. Eve gitmem gerekiyor.
Merak etme Bloom. Musa ile ben de yardıma geliriz.
Evet, ben de gelirim.
Kalanlar da Solarya'ya gider.
Acele edin.
Ah! Icy yetmiyor. Daha fazla kirlilik lazım.
Hey siz, şu valve kapağını açın.
Ah. <laughs> Bak bu iyi işte. Ah! Geri döndüm ve şimdi başladığım işi rahatça bitirebilirim. Ailemi üzebilirim.
Anne, baba.
Bloom. Geldiğinize öyle sevindim ki.
Plajda gözlem yapıyorduk ve işte bunu bulduk.
Aa, olamaz.
Geldik Solaria Okyanusu.
Çok güzel.
Odise kaşifi bizi anında buraya getirdi. Tekne harika.
Hey, nedir bu?
Bu kraliyet derinlikleri.
Şu ışık dipten geliyormuş gibi görünüyor.
Okyanus ışığının derin karanlıkları.
Aynı bilmecedeki gibi. Hazır mısınız?
Sihirli Winx.
Sihirli Winx.
Harmonix.
Sihri yaşamak gibisi yok. Saklanamaz imkanı yok. Winx bizleriz ve sihirliyiz. Güçle dolu perileriz. Sanki ışıktan o gibi. Gerçek mi yokmuş sanki.
Flora, doğa perisi.
Layla, dalgalar perisi.
Stella, parlak güneş perisi.
İyi görünüyorsunuz Winx. Evet.
Çok güzelsin Stella.
Bunu duyunca kendimi daha da güzel hissediyorum Brandon.
Aa, yeter artık. Aşağı inme zamanı.
İyi şanslar Winx.
Umarım aradıkları şeyi orada bulurlar.
Aa, Layla!
Lemi, bu arkadaşım Flora.
Tanıştığımıza memnun oldum.
<laughs>
Merhaba, ben Eleris.
Ne güzel isim. Ben de Stella.
Bağ kuruyorlar. Ne kadar da güzel.
Ah, Stella, teşekkür ederim.
Tritanius Ilaris'in güçlerini de çaldı. Ama Stella sayesinde onları geri aldı.
Ondan yardım alabiliriz.
Evet, Tritanius kapıdan okyanusa girmeyi başarıp Solaria okyanusuna geldiğine göre.
Ilaris, kraliyet derinliklerini bulmamıza yardım eder misin?
Tabii ki.
Burası bir cennet.
Buranın adı Bulutsuz Vadi.
Aa, ne çok bitki ve hayvan var. Burası çok güzelmiş.
Böyle yerleri Tritanius'tan korumamız lazım.
Bu yüzden bu arayıştayız. Sirenix'i elde edip Tritanius'u sonsuza dek yenmek için.
Bu taraftan.
Aa, her yerde kirlilik var.
Tritanius buradan geçmiş.
Derinliklerin ışığı. Bu taraftan.
Yeni Harmonix gücümüzle burada her ne bulursak başa çıkabileceğimizi biliyorum.
Bu bir gümüş kalkan.
Yukarıdan gelen ışığı yansıtıyor.
Bu yüzden kraliyet derinlikleri parlıyor.
Dikkat edin!
O bir deniz anası mı?
Tritanius'un ele geçirdiği bir deniz anası.
Lemi, İliris! Ah, dikkat edin!
Ah! Onu taşa çevirdi.
Bakın!
Onları durdurmalıyız.
Durun. Bu işte bir terslik var. Yaklaşmaya çalışalım.
Gizlice sokulacak mıydınız? Trix!
Winx, dönüşelim.
Sihirli Winx! Harmonix!
Sihri yaşamak gibisi yok.
Bloom, Ejder Ateşi Perisi.
Yok, biz bizleriz ve sihirliyiz. Güce dolu perileriz. Sanki ışıktan ok gibi. Gerçek yokmuş sanki.
Miusa, müzik perisi.
Işık beni hiç terk etmedi. Bir rüyanın içine çekti gizemli güçlerim. Belirdi gökkuşağı yağmuru gibi. Parıldayan kanatlarımla içimdeki kız sihri seçti.
Tekna, teknoloji perisi.
Sky, biz Trix'le ilgileniyoruz. Sen mutantları durdur.
Şununla ilgilenin bakalım buz spirali. Ha? Al! Yansıtıcı notalar. Aa! Ne? Bunlar böyle güçlü olmamalıydılar. Evet ama öyleyiz.
Sayı fırtınası.
Bana dayanacak kadar güçlü olduğunu mu sanıyorsun? Yanlış sanıyorsun. Delinmez karanlık.
Röntgen görüntüsü.
Ah! Ateş kılıcı. Ah!
Ah! Gözümüzü korkutuyorlar.
Bu imkansız.
Hayır, bu Harmonix.
Bir kılıcım olsa... Kılıç kullanabildiğime eminim.
Ah, kılıç kullanmayı da hatırlamıyor. Ateş kılıcı. Ah! Ah!
Ah! Diyapazon!
Globikronik duvar. Hey Bloom.
Bloom!
Aa, küçük bir arkadaşlarının seni yalnız mı bıraktı yoksa?
Sen hiç merak etme, biz buradayız ve seninle ilgileniriz.
Hayır!
Sky!
Sonra konuşalım. Çünkü galiba yeniden yapacaklar.
Ejder kucaklaması. Aa!
Ah! Ah! O da neydi?
Ha, o yeni Bloom'du.
Hiç hoşuma gitmedi.
Bu ne pislik böyle?
Merak etmeyin, biz size yardımcı olacağız.
Ah, olamaz. Ah! Bu şey peşimizi bırakmıyor.
Aa, dikkat et!
Ah!
Stella, iyi misin?
Flora'nın yanına git.
Ah!
Hey, gel bakalım canavar. Gel buraya.
Ne yapıyorsun?
Merak etme, bir planım var. Aa!
Vay canına.
Ah. Ah.
Bravo Stella.
Ah, teşekkür ederim.
Bunun işe yarayacağını nereden bildin?
Bilmiyordum aslında. Ama bunun bilmecedeki özgüven mücevheri olabileceğini düşündüm. Ben de denedim. Ve işe yaradı.
Güvenle.
Aa! Sirenix kutularımız.
Ah!
Galiba gittikçe su daha çok temizleniyor.
Teşekkürler. Çok iyi bir şey yaptınız.
Aa, özgüven mücevherini buldular. Evet.
Sirenix'i kazanma yolunda ilk mücevher ve ilk adımımız.
Harika. Harika.
Acaba bir sonraki görev nasıl bir şey olacak?
Harmonix Winx'i eskisinden çok güçlü yapmış.
Ama onları yenmenin bir yolu var. Ve tek ihtiyacımız olan şey Bloom'un kız kardeşi Daphne.
Winx, empati mücevherini aramak için Melodi gezegenine doğru yol alır. Musa'nın annesiyle ilgili güzel anıları onları saklı mücevheri bulmaya iyice yakınlaştırır. Ama Tritanius canavar Musa'yı lanetleyince görevleri ve Winx ciddi tehlike altına girer.
Biz sihirliyiz Winx, sen de bizden biri ol. Hep beraber dalalım en derinlere. Tek güç gibi su altı görevinde. Biz sihirliyiz Winx, sen de bizden biri.